Fearless.
Borçlandı diye bir kampanya başlattılar. Bu kampanya başlatan insanın doğru söylemesi mümkün mü? Değil.
Efendim biz İstanbul'la ilgili meselelere biraz odaklanalım.
Şimdi tabii tabii. Mesela bakın İstanbul'un kullanılan kredileri neye harcandı ve İstanbul ne kadar borçlandı? Bakın söyleyelim, burada yazıyor. yirmi bir ayda biz geldiğimizden beri dört nokta iki milyar lira iç kredi kullanıldı. dokuz nokta iki milyar lira da dış kredi kullanıldı.
İç kredi Türkiye'deki bankalardan mı?
Tabii tabii Türkiye'deki bankalardan.
Evet.
Kamu bankalarından değil ama.
Vermiyorlar mı kamu bankaları?
E, vermiyorlar. Kamu bankaları kapıyı kapattı. Kitledi. İstanbul'da yoklar. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni altı milyon lira parayla devraldık, biliyor musunuz?
altı milyon lira.
altı milyon lira, yetmiş milyara yakın konsolide bütçesi olan bir kurumu altı milyon liraya devraldık. Seçime on beş gün kala da bir milyar liralık hazineden gelen payının on beş gün kala ödendiğini tespit ettik. Yani normalde ay sonu ödenecek olan para on beş Haziran'da ödendi. O da pırırt diye dağıtıldı. Kasada para yok, altı milyon lira maaş ödeyeceğiz. İlk gidilen yerde kamu bankası. Çünkü maaşlarımız da oradan ödenir. Gittiğimizde rutin, belediyenin her daim kullandığı, para kullandığı, yani kredi kullandığı hesaplar bize kilitlendi. Onun için biz altı milyon liraya altı milyon lirayla kurumu devraldık. Aldığımız borç bu kadar. Bakın açıklıyorum. dört nokta iki milyar lira iç kredi, dokuz nokta iki milyar lira dış kredi. Bakın toplam on üç nokta dört milyar lira borçlandık ama bir bilgi daha vereyim. yirmi bir ayda İstanbul Büyükşehir Belediyesi yatırımları, şunları bunları bir kenara koyun bakın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dokuz milyar lira dış borç ödedi. İştirakler üzerinden de üç nokta sekiz milyar lira borç ödedi. Yani biz aslında borçlandığımız kadar borç ödedik. Borçlandığımız rakam bu. kırk bir milyar borçlanmış. Bir de bunlar ağız dolusu borçlanma. O İstanbul Büyükşehir Belediyesi borçlandı. kırk milyar, yüz milyar. Hani sevindik, mutlu olduk. Ya insan bir belediyenin borçlanmasında mutlu olmaz. Bir sakin olun.
Sayın Başkan, bütün kamu bankalarına mı gittiniz?
Sakin olun. Bakın.
Yani bu çok vahim bir şey.
Bakın bir şey daha.
Özür dilerim, netleştirmek için soruyorum.
Ee, devam edeyim müsaade ederseniz.
E, hayır, bütün kamu bankalarına gittiniz ve borç...
Müsaade, tabii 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 tabii.
Mesela Ziraat Bankası, e, ipotek gösterirseniz nasıl vermezler?
Hepsi hepsi. Hepsi hepsi. Bakın bir de e, utanmadan utanmadan proje paramızı bozdurup borçluyor dediler.
Maaş, maaşlarınızın
Ödenmez biliyor musun? Kanun nettir. Proje parası şu. Yurt dışından aldığınız bir kredi, diyelim siz bize metro yapıyorsunuz. Sizin yaptığınız işle ilgili yurt dışından bir kredi alırsınız ve o paranız teminatta bir bankada durur. Ve sadece oraya ödenmek için durur, biliyor musunuz? Bu paramızı ödeyip borçluya, bozup borçluya ödediler.
Maaş, maaşlarınızın yattığı bankadan mı vermedi?
altı yüz milyon lira. Tabii tabii.
O da vermedi.
Peki yani mesela ipotek gösterseniz hani rutin nasıl, yani ne gerekçe gösterdiler?
Tabii vermedi. Ya Nagihan Hanım vermedi diyorum size. Bunu gidin Vakıflar Bankası'nın genel müdürüne sorun. Ziraat Bankası'nın genel müdürüne sorun.
Vakıflar Bankası.
Bana niye soruyorsunuz?
Hayır, yani bir süreci soruyorum netleştirmek için.
Ben, ben sadece, hayır bana niye sor, ona sorun. Bir kez sorun Allah aşkına. Ben bunu yirmi kez anons ettim. İstirham ediyorum. Yarın açın deyin ki Vakıflar Bankası Genel Müdürü niye proje parasını bozup da vatandaşa ödediniz?
Soracağım.
Maaş da aynı yere mi yatıyor?
E tabii biz zaten kamu kurumuyla çalışmak zorundayız maaşlar konusunda, bir başka bankaya döndük. Raylı sistem yatırımlarına, ay, ha, bu arada bakın bu kadar borç ödedik ama yaptığımız harcamaları anlatıyorum bakın. Yani raylı sistemler için dört nokta dört milyar lira harcadık aldığımız borçlanmalardan. Pandemi kayıplarına tam iki buçuk milyarımız gitti.
Bu ne demek Sayın Başkan, pandemi kaybı?
Şöyle bakın, bizim bütün otobüslerimiz full çalıştı. Ama biz yüzde otuz, yüzde yirmi beş seviyelerinde yolcu taşıdık son bir yılda. Bütün personelimiz çalıştı. Ve bizim normalde e, zaten ulaşımı sübvanse edersiniz. O sübvansiyonun yüzde elli altmış üstüne çıktık. Yani aynı zamanda yani bu kayıplarla ilgili şunu söyleyebilirim. Mesela iki katına çıktı.
Ye- yeni araç alımı mı söz konusu oldu?
Hayır hayır hayır. Yeni ye,
Yoksa mesela okul servislerini falan bu işlere e, şey yapmak.
yok yani onlar çok şey e, subjektif bir tanım. Yani okul servisleri gelsin subjektif. Onlar ulaşımda olacak işler değil. Bakın Avrupa'nın en büyük katı atık tesisini iki milyar lira yine borçlanmadan ödedik. Hani dediniz ya borçlandı. Şimdi borçlanma rakamını verdim. Ben ikisini de tutayım ki unutmayalım yani. Rakamlarımız bunlar. Yani burada bizim yirmi bir ayda alınan iç kredi, dış kredi toplamımız on üç nokta dört milyar lira. Ve bunların ödendiği yerler, raylı sistem yatırımları, pandemi kayıpları, atık tesisi ve diğer yatırım harcamalarıyla beraber bunları harcadık paramız. Başka bir yere harcamadık. Kaldı ki tekrar ifade ediyorum, yirmi bir ayda biz aynı zamanda on iki nokta sekiz milyar lira bizden önce yapılmış borçlara para ödedik. Bu kadar şeffaf. Bakın bir şey daha söyleyeyim size. Devraldığımızda iki milyar euro dış kredi borcu olan bir yönetim devraldık biz. iki milyar euro. Yani bunun anlamı ne?
Devraldığımızda döviz kuru dört liraydı. Şimdi on lira. Hatta bugün herhalde on lirayı da aştı.
on lira oldu bugün, evet.
Baktığınızda sadece buradaki fark bile bizim sırtımıza on iki milyar lira ekstra borç getirdi. Diyor ya otuz küsür milyar, otuz dokuz milyara çıktı, kırk bir milyara çıktı İmamoğlu'nun borcu diyor ya. Bir de alkışlayarak anlatıyorlar bunları. Bu borcun, bu borcun on iki milyar liradan daha fazlası döviz kur farkından geliyor. Hani birileri diyor ya, dövizin artışından size ne kardeşim, maaşınızı dolarla mı arıyorsunuz? İşte harcamanızı euroyla mı yapıyorsunuz? İşte buna zarar oluyor.
Peki.
Ve bizim finansal bütün rakamlarımız, bakın unutmayın lütfen, bütünüyle şeffaf ve ilk defa İstanbullu kendi parasının nereye harcandığını biliyor. Bu kadar net.
Efendim şöyle araya gireceğim.
Ben yarın Ziraat Bankası yeni Genel Müdürü Alparslan Çakar'a soracağım.
Araya gireceğim bir saniye. iki bin on birden bu yana İstanbul'un e, bütçelerinin tamamının yayınlandığına ilişkin bir bilgi var.
Hakikaten yani bunu netleştirmek gerekir. Nasıl olur?
Ya şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bütçe rakamlarının. Söyleyin, sonra araya gidelim.
Her belediye yayınlar, yayınlar.
Tamam. Yani
Anlatmak başka bir şey. Bak biz anlatıyoruz vatandaşa. İlk defa vatandaş bir belediye başkanı ağzından bütçe duyuyor.
anladım.
Siz bütçeye, kaç kişi bütçeyi okuyabilir? Kaç kişi e, e, bir e, bilançoyu okuyabilir? Bilançonun yüzde altmışını, yetmiş, ben ma- maliyi okudum, ekonomi okudum. Hı hı. Ben bile yüzde otuz terimlerini bazen anlamakta zorlanıyorum. Hepimiz baksak bilançoya, dönen varlıklar nedir diye oturup düşünür vatandaşımız. Atıyorum yani.
Sosyal yardım bütçesi ne kadar efendim şu an?
Peki. Şöyle bir araya gideyim. Efendim sosyal yardım bütçesi sorusuna cevap verin aradan sonra lütfen.
Peki.
Kısa bir ara.